İnşallah bugünler geçecek. Bu sahilde sizlerle beraber çok daha güzel aktiviteleri beraber yapacağız. En son belediye başkanımızla beraber çimin üzerinde bir <laughs> milli takım yapmıştık.
Evet. Evet. Yapmıştık evet.
İnşallah bugünler geçer, tekrar yaparız diyorum. Sizin hem haftanızı hem de 19 Mayıs haftanızı kutluyorum. Görüştüğünüz arkadaşlara, gittiğiniz yerlere bizim selamımızı iletirseniz ailelerinize de bizler de memnun oluruz inşallah.
Sıkıntılı günler geçiriyoruz. Ama inşallah bunu akıllı davranarak, mesafe, hijyen kuralları ve maske takarak zaten yapıyorsunuz. Atlatacağız bu beladan kurtulacağız inşallah. Daha iyi günler bizi bekliyor. İnşallah teşekkür ederim. Engeller Haftası'nda kutluyorum. 19 Mayıs Spor Bayramı'nı da yürekten kutluyorum.